Akçakoca'nın fethi sonrasında Orhan Gazi ve komutanı Akçakoca Bey tarafından ilk defa yapılan ve 700 yıldır süregelen bir gelenek olarak düzenlenen Balatlı Karakucak güreşleri için Kurban Bayramı'nın 4. günü pehlivanlar Er Meydanı'na çıktı. Balatlı Köyü Karakucak güreşlerine Akçakoca Kaymakamı Deniz Pişkin, AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Cumhuriyet Halk Partisi Düzce Milletvekili Talih Özcan, Akçakoca İlçe Protokolü, AK Parti İlçe Başkanı Burhan İşleyen, Kırkpınar Güreş Ağası Ufuk Özünlü ile vatandaşlar katıldı. Tarihi Kırkpınar güreşlerinin ardından en uzun süreli güreşler olarak bilinen Balatlı Karakucak güreşlerine bu sene Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden 140 güreşçi 10 kategoride katıldı. Güreşçiler Er Meydanı'nda birinci olabilmek için yoğun ter döktü. Geleneksel Balatlı Köyü Karakucak güreşlerinin açılış konuşmasını yapan Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal şunları söyledi.
Olmasaydık olmazdık. Bu bayram güreşleri Orhan Gazi Han'ın Akçakoca Bey
komutanıyla beraber bu diyarı Türk ve İslam coğrafyasına kattığı günün bayram münasebetiyle denk gelmesinden sonra Kırkpınar'dan daha eski bu köy güreşleri 700 yıldan beri asaletiyle yaşıyor. Evet, olmasalardı olmazdı. Bugün köy güreşlerimiz bizleri 700 yıldan beri atalarımızın asaletlerini yaşatmak üzere bir mücadele içinde. İnşallah, inşallah şu coşku, şu muhabbet, şu sevgi gösteriyor ki asırlardır bu memleketin evladının ruhundan ve DNA'sından atasporu, güreşi, muhabbeti hiçbir zaman bitmemiş.
İnşallah
şu meydanda güreşmiş bir kardeşimiz olarak bu güreşlerin
tek başına Balatlı, Beyören, Kınık gibi köylerin üzerinden yük olarak alınıp daha büyük, daha asil
700 yıllık asaletin
yaşaması adına sizin gönüllerinize bu devletimizin büyüklerinin dokunarak güreş ağalarımızın da bu vesileyle sahiplenmesiyle
daha güzel bir organizasyonlarda, bayramlarda bir araya geleceğiz.
Güreşleri büyük heyecan içinde izleyen Milletvekili Talih Özcan, Öncü TV mikrofona yaptığı açıklamada şöyle konuştu.
Hoş bulduk.
Balatlı Köyü güreşleri deyince görünce aklınıza ne geldi? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu güreşleri?
Ben önce hava güzel, ortam güzel, insanlar güzel, köy güzel, her tarafı yeşil.
Güzel insanların içindeyiz, beraberiz. Öncelikle Balatlı halkının, Düzce halkının, Akçakocalıların Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum. Burada Ataspor'un içindeyiz. Ataspor'u görüyoruz. Bu kadar 100 yıl geçmesine rağmen halen Ataspor'unun kaybolmaması, devam etmesi Türk milletinin ülkesine, milletine birbirine bağlılığıyla ilgili kararlılığını gösteriyor. Bu devam edecektir bundan sonra. Ama burada görüyoruz ki daha güzel organizasyonlara ihtiyacı var buranın. Daha güzelleştirmek lazım. Bu gençlerin talebi var, istekleri var, arzuları var. Bunların da yerine getirilmesi biz siyasilere düşer. Bize düşen tarafta biz varız. Gelecekte bu atasporumuzu güçlendirmemiz lazım. Layık olduğu yere getirmemiz lazım.
Milletvekili Ercan Öztürk ise şu açıklamalarda bulundu.
Biz geçen sefer biliyorsunuz Beyören'de de güreşteydik. Ata topraklarımızda, ata sporumuzu heyecanla biz de izliyoruz. Burada gördüğünüz üzere genci yaşlısı, kadını erkeği herkes bugün burada hem bayramlaşmak hem atasporumuz güreş müsabakalarını izlemek için bir araya geldi. Ben de bu vesileyle bütün hemşehrilerimin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. İnşallah nasıl ki bir asırdır bugüne kadar gelmiş, asırlarca devam etmesini temenni ediyoruz. Bununla alakalı da inşallah hep beraber elimizden geleni yapacağız. Bu güreşlerin daha sağlıklı, daha geniş, daha fazla vatandaşlarımızın katılabileceği bir ortamda yapılması için bir tesis kazandırmak üzere elimizden geleni yapacağız. Bunun da buradan müjdesini vermiş olalım.
Kaymakam Deniz Pişkin şu ifadeleri kullandı.
Ben de güreşin özellikle Karakucak güreşlerinin geleneksel halde yapıldığı topraklardan, Artvin'den bu spora aşinayım. Öncelikle şu güzel ortam, birlik ve beraberlik adına çok güzel bir tablo. Bunu sağlayan herkese, başta muhtarımıza, Balatlılı hemşerilerimize, sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepsinin bayramını kutluyorum ve atasporumuzun yaşatılması için de bu tür etkinliklerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Katkı veren herkese teşekkür ediyorum. Nicelerine ulaşmayı temenni ediyorum.
Sayın Vekilimiz dedi ki yeni bir tesis yapmanın müjdesini veriyorum dedi. Siz de mülki idare amiri olarak bunun takipçisi oluyor musunuz?
Elbette ki sayın vekillerimiz zaten her konuda teşekkür ediyoruz kendilerine. İhtiyacımız olan her konuda bizlere yardımcı olmaya, önümüzü açmaya, elimizden tutmaya devam ediyorlar. Ben ilk kez katılıyorum bu festivale, ilk kez görüyorum ortamını da. Az önce de bunu konuştuk kendi aramızda. Önümüzdeki yıl daha güzel bir ortamda, daha güzel bir sahada, daha geniş bir kitleye ulaşabilmesi için nasıl bir organizasyon yapabiliriz diye onu değerlendirdik sayın vekilimizle. Muhakkak da öyle olacağına inanıyorum.
AK Parti Akçakoca İlçe Başkanı Burhan İşleyen şunları söyledi.
Balatlı köy güreşleri, Beyören köy güreşleri bunlar bizim için önemli.
Ben çocukluğumda bu güreşlere ben de katılmıştım. Bir iki sefer. İkisinde de yenildim tabii. Keşke bunlar devam etse. Biz de bunların devam etmesi için elimizden gelen ne varsa yapmaya hazırız. Vekilimin de söylediği gibi inşallah buraya bir güreş meydanı, bir güreş sahası daha öncesinden de zaten verilmişti bu. Yer tahsisi konusunda bir sorun çıkmıştı. İnşallah bu sefer yapıp başaracağız inşallah.
Siz de takipçisi olacak mısınız efendim?
Tabii ki herhalde. Memleketimiz bizim burası. Spora biz öncelik veriyoruz Allah'a çok şükür.
Kırkpınar Güreş Ağası Ufuk Özünlü şöyle konuştu.
Şimdi konuyu ikiye ayırmak lazım. Bir güreşe gönül veren, bir de gelenek göreneğe gönül veren olarak.
Evet.
Siz de biraz önce söylediniz, çok uzun yıllardır yani güreş Türkiye'nin en eski geleneklerinden. Kırkpınar'la ilgili de bir düzeltme yapayım. Kırkpınar 664 yıldır dünyada kesintisiz süren en eski spor müsabakası geleneği. Dolayısıyla biz bu geleneğin yaşatılması için uğraşıyoruz. Değerli dostum Melih Hoca da beni davet edince köyümde böyle bir şey var diye. O da uzun yıllardır bu alanda hizmet vermiş. Biz bu kültürün yaşatılmasının peşindeyiz. Gençlere aktarılmasının peşindeyiz.
Balatlı Köyü sakini olan iş insanı Melih Şengül ise şunları söyledi.
Bizim için asıl olan kültürün devamı. Benim çocukluğumda bu güreşler hafızamda çok değerli anılarla birlikte varlar. Zaman içerisinde tabii bunun azalıp yok olmaya tehlikesiyle karşı karşıya olduğu gerçeğiyle de yüzleşince kendi adıma tabii köyüm Balatlı Köyü vesilesiyle buna elimden gelen katkıyı vermeye çalıştım.
Balatlı Köyü Muhtarı Ercan Özçelik ise şu ifadeleri kullandı.
Biz bunu yıllarca daha önce yapıyorduk.
Evet.
20 yıl ara verildi. Tekrar bu örfe adeti devam etmek için yeniden başladık.
Evet.
Ve bundan da gurur duyuyoruz.
Peki siz de bu güreştiniz mi bu sahalarda gençliğinizde?
30 yıl önce güreştim.
Nasıl olurdu bu güreşler, bayram güreşleri eskiden?
Karakucak olurdu.
Evet, Karakucak olurdu.
Çok güzel olurdu.
Evet.
Köyler arası olurdu.
Evet.
Ama şimdi Türkiye'ye yayıldı. Kırkpınar'ı her tarafı geldi.
Peki Bu kalabalık size ne ifade ediyor?
daha büyüdü. Bu kalabalık bana gurur veriyor.
Eski milli güreşçi ve Düzce Belediyesi Güreş Takımı Koordinatörü Ramazan Topal ise şunları söyledi.
Bu güreşlerin çoğalması lazım Düzce'de. Yani böyle çok çocuklar ne kadar maç yaparsa o da kendilerini geliştirir. Yani bu da Düzce'de sadece bir Akçakoca'da oluyor. İşte Beyveren Köyü'yle Balatlı'da. Yani bunlar da olsa olmasa Düzce'de güreş olmayacak. Yani bunların çoğalmasını istiyoruz.
Evet. Düzce'deki güreşler durduruldu. Bunun güreş sporuna menfi müsbet etkisini.
Ya Düzce'de İşte yağlı güreşçi yapılmıyor. İşte 7-8 seneden beri. Ama minder güreşi devam ediyor. İşte minder faaliyetlerimiz var. Türkiye şampiyonlarımız var, milli sporcularımız var. Yani o salondan Avrupa şampiyonu çıktı. Tabii büyüyünce çocukları başka kulüplere gönderiyoruz. Mecburiyetten yani.
Evet.
Yani bize daha imkan verilmesi lazım. Biz dışarıda değil de yani Düzce'de çocuklar Avrupa şampiyonu olsun.
Evet.
Bunu istiyoruz yani biz.
Tarihi Balatlı güreşlerinin ağırlık yarışı ise kıyasıya rekabete sahne oldu. 9 iş insanının ağa olmak için çıktığı Er Meydanı'nda güreş ağası olabilmek için birbirleriyle kıyasıya yarıştı. Ağalığı ise yaşayan yoğun rekabetin sonunda Ahmet Mutlu 1 milyon 281 bin TL ile kazandı. Ağalığını ilan eden Ahmet Mutlu, davullar eşliğinde güreşleri izleyenleri selamladı. Daha sonra Öncü Medya mikrofonuna konuşan iş insanı ve Balatlı Köyü Karakucak Güreşleri ağası Ahmet Mutlu şunları söyledi.
Biz bölgemizle beraber ne gerekiyorsa yardımcı olacağız. İnşallah hayırlı olur.
İnşallah.
Evet.
İnşallah. Önümüzdeki dönem ne yapacağız güreşlerle ilgili?
Ne bir toplantı yapıp ne program yaparsak onu uygulayacağız. Köy muhtarı ve bölgeyle ilgili.
Ne gerekiyorsa yapacağız diyoruz.
Evet, her şeyi elimizden geleni yapacağız.
Hayırlı olsun efendim.
Sağ ol, var ol.
Haydi aslanlar, Allah derman versin.